Biraz önce bir sınava girdim ve, eee, bu, eee, sınav benim için çok önemli bir sınavdı. Bu sınavda, eee, gerilmemek ve doğru seçimler yapabilmek için hangi rengi kullandım? Indigo. Indigo renginin özelliği şu: Indigo adalet rengidir. Eee, ve aynı zamanda, eee, indigo mistik tarafınızı da harekete geçirmenizi sağlar. Yani, eee, farkındalığınızı arttırır, unuttuğunuz şeyleri hatırlamak için size çok güzel yol gösteren bir rehberdir. Eee, ben, eee, sigara bırakma dönemimde kendime verdiğim sözü tutabilmek adına, eee, kullandığım bir renkti indigo. Indigo'nun tabii ki bir sürü güzel tarafı var. Eee, bir eğitmenseniz eğer indigo, eee, sınav kağıtlarını okurken, eee, kullanmanız gereken bir renk. Eee, sınava girecek bir öğrenciyseniz, bugün benim gibi, ben de bugün öğretmenler sınavına girdim, eee, tekrardan. Eee, maskemizi bile çıkartmadan gördüğünüz gibi kayıt yapıyorum. Yani ne kadar işimi ciddiye alıyorum görün sizle olan iletişimimi. Indigo'nun güzel tarafı şu, yani unuttuğunuz, aslında hatırladığınız ama çok da kalıcı öğrenme olmayan konuları da hatırlamanızı sağlıyor. Eee, benim de bu aralar çok fazla sınavım ve dersim var. Dolayısıyla da böyle bir kendime güzellik yapayım dedim. Eee, birincisi hatırlatıcı tarafı var. İkincisi, eee, gerginliğinizi azaltıyor, eee, ve, eee, özellikle mavi ve tonlarının şöyle bir özelliği var. Böyle canınız hararetli bir şeyler istediğinde, diyette de kullanabilirsiniz bu, ııı, rengi. Canınız hararetli tatlı istediğinde ya da böyle çok bir konularda stres olduğunuzda ya da, eee, böyle çok, ııı, sıcaktan bunaldığınızda ya da, eee, çok böyle ağrı ve ateşinizin yüksek olduğunda kendinizi, eee, mavi bir atmosferin içinde olduğunuzu, ııı, düşünerek ya da daha kolayı var. Benim gibi bakın mavi taşlı bir bilekliğim var ve bi-, bileğimde de kocaman bir indigo var. Bunun enerjisini çekmek istedim kendime. Çünkü, e, zaten mavi bir gezegendeyiz ve mavi doğadan pigmenti elde edilemeyen tek renk. Bunu unutmayın. Mavi tıpta da çok kullanılır. Uzun süre maviye bakanların, e, psikolojisinin bozulması ile ilgili b-, e, bir araştırma var. Ama o konumuz dı-, dışında, e, onun, e, Yani şu kadarcık bir mavi kullanmakla o bozulmaz, onu da söyleyeyim size. Ama, e, tabii mavinin tonları var. Bugün iki rengi anlattım. Açık mavi, yani erkek çocukların kendini en güvenli hissettiği renk. Kız çocuklar için de, e, içinden geçtikleri süreçte kendilerini ve, e, kendilerine yapılan iş, e, işte adımların daha adil ve adaletli olmasını sağlamak için önemli bir renk. İki rengimiz var. Açık mavi, yani uçuk mavi, gökyüzü mavisi ve, e, indigo mavisi. Bunların ikisine dikkat etmemizde fayda var diyorum. Hepinizi sevgiyle öpüyorum arkadaşlar.